Sevgili kardeşlerim, hani hep diyorum ya, hisseli olan parseller bölünmeli, ifraz olmalı. İfraz olduktan sonra çok daha kolay kentsel dönüşüm. Kiraztepe'deyiz. TOKİ'nin proje alanındayız. Siz bakmayın buraya. Bakın, tarla vasfındaki bir arazi ifraz oluyor. Nasıl? Yollara ayrılıyor. Altyapısı ayrılıyor. Görüyorsunuz. Ada ada inşaatlar oluyor. İşte bütün çözüm bu. Bazı parsellerimiz var. Mevcut altyapısı yapmış, yollara ayrılmış. Bu şekilde bizler de parsellerimizi böleceğiz, ifraz edeceğiz. Bir daha yollara, altyapıya gerek kalmadan daha az maliyetle daha çabuk kentsel dönüşümü çözeceğiz. Yine söylüyorum, yine söylüyorum. 30 yıldır imar bekleyen arsa sahibi kardeşim. Senin için Facebook'ta bir sayfa kurduk. 3-4 ay içinde binler, on binler olmaz iseniz bir 30 yıl daha beklersiniz kardeşlerim. Çünkü neden? Bina sahibi hayatından memnun. Bina sahibi 100 metrekare, 200 metrekare yapmış 10 tane daire. Ben de olsam kardeşlerim, ben de kentsel dönüşüm istemem. Ben de isterim ki birileri gelsin, benim binamı yapsın, bedava versin. Varsa öyle bir dünya, hepimiz yapalım. Bazı insanlar şanslı. Ama hepimiz şanslı mıyız? Değiliz. Burada önemli olan tapu kardeşlerim. 100 metrekare tapunuza 150 metrekare inşaat hakkınız var. 100 metrekare tapunuza müteahhit firma size 75-80 metre daire verecek. Bütün programınızı buna göre yapın. Kesinlikle Kiraztepe'deki kentsel dönüşüm oranlarını alacağız diye beklemeyin kardeşlerim. Böyle bir dünya hiç yok. Haberiniz olsun.